Yani mümin verir. Fakir de olsa verir yani. Ne demek o fakir de olsa verir? Fakir normalde alan olması gerekiyor. Ama mesela Resulullah Aleyhisselam'ın sözlerine bakıyoruz. Ne diyor? Yarım hurmayla bile olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun diyor. Şimdi yarım hurma bile verebilmek bayağı düşük bir seviyedir. Mümin verir. Kendisinden daha kötü durumda, daha zor durumda, daha muhtaç birine rastlar, verir. Kendisinin bir ekmeği vardır. Açlıkla kıvranmakta olan bir adam görür. Bir ekmeğin ucundan bir kısmını kopartır, ona verir. İki simit alacak parası vardır. Simit alamayacak durumda olan birini görmüştür. Kendisi bir simitle yetinir, ona bir simidi verir. Evet, kabul ediyoruz, hatırlıyoruz, bunu unutmayalım. Fakir normalde alır. Alması gereken bir kişinin kendisi dilencilik yapmadan, onursuzluk yapmadan kendisine gelen bir şeyi almamasını da Peygamber Aleyhisselam kınamıştır. Fakir alır. Ona bir şey demem. Fakir vermez. Öyle bir şey yok. Müminin fakiri de verir. İmkanı olan zaten verir. Peygamber Aleyhisselam bir hadisinde sadaka vermeyi es-sadakatu burhanun diye ifade ediyor. Sadaka vermek burhandır. Yani kişide iman olduğunun göstergesidir. Eli cebine gitmeyen mümin tipinde sorun vardır. O yüzden Peygamber Aleyhisselam cimrilik ve yalanın Müslümanda bulunması hoş görülmeyecek olan ahlaki problemler olduğunu hatırlatıyor biliyorsunuz.